Yani şu kapıyı nasıl açıyor ya? Bir de ben örttüm kapıyı yani. Yani, yani çoluk çocuk örtse var ya. Bir şey değil yani. Çoluk çocuk. Ee, ahırın kapısını açıyorlar.
Evet.
İki tanesini orada e, yatırıp e, parçalıyorlar. Bir tanesini de kapının önüne getirip orada e, boğuyorlar. Hayvanların bu şekil e, telef oldu.
İşte küçük baş olsun, büyük başta ineklerin yanındaki buzağları falan varlarına kadar saldırıyor. Bunların yani bir varsa bir açlıktan saldırdığını büyük bir ihtimal düşünüyoruz. Salındığı zaman hayvanların bunu kontrol altına olması lazım. Ya da toplanılması lazım.